Çok güzel lezzetler ve tarifler Gönül Sofrası'nda olacak bugün yine. Peki hangi mutfağı biraz daha yakından tanıyacağız bugün?
Önce bir mısır çorbası yapacağız. Olmazsa olmazı fasulye turşumuzun kavurması var. Onu yapacağız inşallah.
Bayılırım.
Hamsi kuşu yapacağız.
Hamsi kuşu.
Evet.
Balığı da hiç yumurtaya banmamıştım. <laughs> Bunu da yaptım yani sonunda.
Evet. Kıvamı böyle.
Hmm, evet çok güzel de koktu sarı sarı.
Mısırlarımız çok güzel. Evet.
Sevgili dostlar, dumanı üstünde Trabzon yöremize ait turşu kavurması.
Birbirinden lezzetli yemeklerin hoş sohbetler eşliğinde hazırlanacağı, sofradan gönüllerinize uzanan Gönül Sofrası, pazar saat on iki otuzda Diyanet T V'de.